Evet dostlar, şimdi ben Tiflis'e indim. Şimdi direkt iner inmez burada hemen paranızı bozdurmayın. Mümkünse buraya gelmeden önce kendi şehrinizde, Türkiye'de bir döviz bürosunda, çoğu büroda zaten lari oluyor. Oradan lari almaya bakın. Hani kur havalimanlarında tabii ki de bir tık fazla. Yok benim için fark etmez diyorsanız burada da bozdurabilirsiniz. Havalimanından ben hat da almayın derim. Açıkçası ben e, Türkiye'deki hattımı günlük iki yüz lira karşılığı burada kullanacağım. E, şu an için yeni bir hat almayacağım burada bir gün geçireceğim için. Ermenistan'da bir hat almayı düşünüyorum. Havalimanının etrafı bu şekilde. Gelir gelmez taksiciler hemen kafanıza üşüşüyor. Burada yapmanız gereken Bolt uygulamasını indirin. Bolt uygulaması üzerinden bir araç çağırın. Ben şimdi öyle yapacağım. Ve hostele geçeceğiz. Beraber hosteli check edeceğiz. Hadi hostele geçelim. Aracımızı çağıralım. Kavga gibi bir şey çıktı. Polisler bayağı gergin. O yüzden onları videoya çekmek istemiyorum. Daha dakika birden sıkıntı yaşamayalım. Bolt'umu çağıracağım. Bolt'umu çağırdım. Şimdi benim için uygun bir sürücü arıyor. Bolt sürücüsü geldi. İki sefer yanlış Bolt'a bindim. Gri Ford Fusion olacaktı ama ben beyaz olana bindim. Daha sonra tekrardan siyah bir yanlışa bindim. En son doğru kişiyi bulduk. Otelimize gidiyoruz. Bolt sürücüsü pek arkadaş canlısı değildi ve İngilizce birkaç soru sorduğumda sadece Gürcüce diye birazcık sinirlendi. Şimdi kalacağım hostele geldim. Rezervasyonumu yaptırmıştım. İki günlük yaptırmıştım. Biliyorsunuz ki check-in saatleri on iki olduğu için on sekiz saati kullanmadığım halde mecburen parayı ödemek zorundayım. Ama sorun değil. İki gecelik burayı on bir euroya tutmuştum. Zaten hani bu tarz seyahatlerde benim amacım uyguna, güvenli bir yerde kalabilmek. Dört duvar arasında lüks, konfor aramıyorum. Bakalım yarın free turla saat on buçukta Isabel'le buluşacağız. Tiflis'i gezeceğiz. Şu an resepsiyona çıkalım ve içeriği check edelim. Burada böyle bizi minik bir yavru köpek karşıladı. Çay çok soğuk. Muhtemelen bayağı bir zaman önce gitmiş. Dostlar, az önce çok saçma bir olay oldu. Adam iyi ki beni hırsız sanmadı. Şimdi ben yan, yanlış binaya girmişim. Yan tarafta o köpeğin olduğu bina değilmiş, burasıymış. Şimdi şöyle, orayı bulamayınca yan taraftaki binaya gittim. Kapı hafif aralıktı. İçeriye girdim, üst kata çıkacaktım. Baktım bir erkek uyuyor ve iki üç çocuk ve bir kadın uyuyor. Yukarıya çıkarken adam uyandı. Dedi ne yapıyorsun? Dedim hani hosteli arıyorum. Sırtımda çanta vesaire olmasa polisi arasa gerçekten burada e, hırsızlıkla itham edilip başım çok ciddi belaya girebilirdi. Gerçekten dikkat etmek lazım. Adam da anlayışlı çıktı, Allah'tan yardımcı oldu, gösterdi. Şimdi odamıza geçeceğiz. Bakalım.
on iki Mayıs sabahından hepinize günaydın. Gece e, biraz geç saatte gittiğim için odayı çekemedim. Sabahta alarm kurmuştum. Alarm bayağı çalmış, uyanmamışım. Aşırı hışımla birisi beni uyandırdı. Telefonunu sessize al, fuck mak bir şeyler konuşuyordu öyle. Ben de ha sorry falan dedim, uyumaya devam ettim. Çok da sikimde amına koyayım yani, sen kimsin? Neyse, uykulu olduğum için fazla uzatmak istemedim. Ee, şimdi saat on buçukta Isabel'le buluşacağız. Free Tour'dan rezervasyonumu yaptırdım. Bir önceki videomda Makedonya'da beni izleyenler bilir. O videoyu da şuraya bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Şimdi havada yağmurlu ama büyük ihtimal Isabel'in geleceğini düşünmüyorum. Free Tour'dan Isabel'le buluşmak için geldim. O sıra bir maydanoz döner gördüm burada. Dedim buranın en güvenilir yeri neresi döviz için? Dedi Rico. Rico'ya gittim. Zaten e, döviz bozdurmak için vesaire pasaport istiyorlar, ne alakaysa. Pasaport fotokopisini falan alıyorlar. Bilgileri giriyorlar, iletişim adresi vesaire, kaldığım otelin adresine kadar istediler. Ardından ben Ermeni dramı istemiştim. Parayı e, Gürcistan larisi olarak bana verdi. Daha sonra ben bu parayı tekrardan dedim ki Ermeni dramı istiyorum. Normalde on altı bin Ermeni dramı almam gerekirken bana on bin Ermeni dramı gösteriyor. Dedim bu çok kötü bir fiyat dedim. Hani turist fiyatı yapma. on altı bin dram, on altı bin dram ver bana. on altı bin dram vermedi. Ben de normalde yüz on beş gel almam gerekiyordu. yüz on lira aldım, bir kırk elli lira burada bir kaybım oldu. Bilmiyorum, ben Rico'yu önermiyorum. Gelecek arkadaşlarımıza başka bir yerde paranızı exchange edin. Şimdi başka bir döviz bürosuna daha sordum. Onlarda da Ermeni dramı yokmuş. Yani ben anlam veremedim ya. Salak saçma işler. Muhtemelen dönerken elimde kalan paraları e, dolara çevirip veya euroya çevirip e, Ermenistan'da almayı düşünüyorum. Otel Ermeni dramı kabul ediyor sadece. Burada da bir başka ekibin free turu var. Ama bu başka bir dilde. Ee, üzülmedim. Umarım benim rehberim de gelir diğerleri gibi. Bayağı kalabalıklaştık. Isabel gelmedi ama Isabel'in bir arkadaşı var. O geldi.
We are.
Burada da kilisenin çanları çalıyor. Bayağı bir kalabalık. Bu da Polonyalı.
You can take a look.
Burada da dünyanın ağırlığı
Uh, you can take pictures. Uh, we will wait for the angel coming out, and then we are gonna go.
yazıyor. Ama gerçekten bu küçük saat kulesinin çalışması bana çok ilginç geldi.
Okay? Angel is gonna come out in
What happened?
We will watch performance of the angel.
We have two originals of this icon. Uh, one of them that was confiscated many times, even without you.
Tiflis'te daha önce Müslümanlar ve Hristiyanlar arasındaki savaşta Müslümanların
Uh, you could uh, have uh, that we have statistics in the country.
kiliselere zarar verdiğini belirtiyor. Şu an bu geldiğimiz patrikhane ise Gürcistan Patrikhanesi'nin eviymiş.
Uh, they asked people in two thousand nineteen, who do you trust?
Burada yaşıyormuş.
Do you trust uh, Patriarch?
Gördüğünüz gibi kale gibi.
Uh,
Ve arkadaşlar dün burada bir eylem gerçekleşmiş, haberim yoktu. Ben de Belçikalı abi söyleyince öğrendim.
and uh, because of this ongoing uh, war in Ukraine, Georgian government has a lot of uh, tension coming from the Russia.
Belçika'nın Avrupa Birliği'ne alınması için bir eylem düzenlemişler. Gerçi ben gece geldiğim için e, görmedim ama böyle bir eylem gerçekleşmiş.
Uh, so Georgian government is trying to avoid war by being pro-Russian.
Gürcistan'ın Avrupa Birliği'ne girmesinin önünün açılması adına hükümet protestosu. Buranın en ünlü kazinosu Shangri var. Türklerin de aşırı rağbet ettiği, dünyanın her yerinden insanların geldiği bir kazino burası. Burası bana Ordu'yu hatırlattı. Görmüş olduğunuz gibi buradan teleferik bu dağın tepesine kadar çıkıyor. Tepede bir kilise var. Orada bir heykel var. Ve buradaki balon elli veya seksen lira karşılığında oynuyormuş. Yani yukarıya mı zıp bir şeyler dedi ama onu tam anlayamadım. Hepimiz şaşırdık. Turdakiler hani hepimiz ortak para verelim bir deneyelim dedim ama kimse yanaşmadı. Yine bir kilisede ekiple beraber durduk. Artık ben kiliseleri gezmeyeceğim dedim. Ben oturacağım yani. Az önce ayağımı buraya uzatıp buraya oturmuştum. Belçikalı abi de öyle yapmıştı. Bir adam geldi bizi uyardı. Abi sadece kilise gezdik ya. Vallahi darlandım ya. Gına geldi ya.
This is also red beans pie lobiani, super tasty, and another khachapuri.
Buraya da farklı bir grup geldi. İçerisi mahşer yeri gibi oldu. Nefes alacak yer yok. Arkamı dönemiyorum. Haçapuri alacaktım. İçerideki mahşer yeri gibi kalabalık olduğu için arkadaşlar bana gene kalmadı. Ben de donut tarzı bir şeyleri varmış. Bir liraya bunu aldım. Yani yapacak bir şey yok ama bunun da tadı fena değil. İçinde krema var. Hamur işlerini beceriyorlar. Sevdim. İsrail olan desteğini göstermek için buraya bir anıt dikmiş. Lokal bir mekana geldik. Hello.
Uh,
Gerçekten burası bir alkol cenneti olmuş. Eğer bir alkol bağımlısı olsaydım buradan elim boş çıkmazdım. İçeridekiler e, alkol deniyor. Ücretsizmiş. Ben denemek istemedim kullanmadığım için. E, ama bir çaça diye bir içkileri varmış. Meşhurmuş burada. Şişeden ve üretime tamamen Gürcistan'a aitmiş. Onu sordum. elli milimi on lira dedi. Yani birazcık bir pinti bir insan olduğum için almayı düşünmüyorum. Ama gelenler buradaki çaçayı deneyimleyebilir.
we are trying. It's made with European technology. Grape is Georgian, of course. This
Do you like it?
Hmm. Tadına bakanların hoşuna gitmiş.
So Saperavi wine.
Bakmadığım için, almayacağım için bakmadım. Ve burada bu şekilde arabalarla da şehri turlayabiliyorsunuz. Bir fiyatını sorayım. Bro, how much? How much cost? Ha, no, no. Only, only, only şey for price. How much? Ha, no, no. Only for price. How much price abi? fifty lari.
How, how many person?
Ee, Valla I'm alone.
Alone.
Ha.
seventy lari.
seventy lari. But uh, when full?
Yeah. No, no. You sit here. Go.
Hmm.
Only you. No problem.
It's, it's expensive for me.
Oh, you know, fifty lari, okay.
But maybe my followers come.
fifty minimum.
Good car. Now I'm on the walking tour. When finish, I will come.
Okay, I am here.
Thanks, thanks a lot.
Bye.
Arkadaşlar bunun e, yetmiş lari gibi bir fiyatı varmış. Konuştuktan sonra elli lariye düştü. Ben tabii ki de boş sordum. <laughs> Bana ben bineceğimden değil yani, ben elli lari altı yüz lira ediyor. Ben buna biner miyim? Binecek arkadaşlar varsa elli lari karşılığında muhtemelen daha ucuza da gidilebilir. dört beş kişi olursa tabii ki bu fiyat düşer. Burası da şehrin eski Tiflis olarak adlandırılan kısmıymış. Old Tiflis olarak geçiyor.
Guys, we are we are right now at Meydan.
Burada yerin altında bir pazar var. İnsanlar fotoğraf çekiniyor. Görmüş olduğunuz gibi az önceki araba buraya gelmiş şehir turu için. Bu arabalar da öyle sıradan arabalar değil arkadaşlar. Rolls Royce. Orijinal mi bilmiyorum. Muhtemelen orijinaldir. Şu yerin altında bir pazar var. Bizim yeraltı çarşıları tarzı. Ve şuranın manzarası çok güzel. Birazdan o tarafa gidersek ekibimle çekeceğim. Fazla da uzaklaşmak istemiyorum. Meşhur Tiflis yazısı. Bir şeyler konuşuyor ama ben anlayamadım.
Uh, what, what made you decide to travel to Georgia?
I was just, it's near from Baku.
Ah,
<laughs> I was near, I was there for project, so that's why I thought like, oh my gosh, it's so close. I have to visit.
<laughs> yeah, you you do not you should not skip.
Yeah.
And they would
Hemen burada bir Türk restoranı var. Tiflis İstanbul Restoran diyor.
friends there, and they would even find their future wife.
Helal sertifikalıymış. Etrafında kafeler. Ve buradan Batum arabaları da kalkıyor. Ee, az önce bir aç kurta Erivan'a nasıl gideceğimi sordum. yüz lari dedi. Yani yüz lariye beni götürecekmiş. Tek olursam bana çok pahalı geldi. Ee, kırk elli liraya, kırk elli lariye gidildiğini duymuştum. Bakalım gidebilecek miyiz yarın? Bir yandan da gezdiğimiz yerlerde öğrenmeye çalışıyorum. Yoldaki simsarlara soruyorum, gerek olsun. Normal insanlara soruyorum. Daha Erivan otobüsleri için yardımcı olabilen çıkmadı.
Belçikalı abimizle manzaranın güzelliği hakkında birazcık hasbihal yaptık. Ama gerçekten çok güzel. Burası bir nehirmiş. İsmini rehberim söyledi ama tam anımsayamadım. Ve e, kaynağı Türkiye'den geliyormuş diye söyledi. Ama tam emin değilim. Kanka, my English not good. Berlin Duvarı'nın orijinal bir parçasıymış. Almanlar tarafından buraya hediye edilmiş. Burada da yazdığı gibi. Tepesinde iki tane delik var. Orijinal Berlin Duvarı'ndan bir taş. What is this?
I don't know. Some fanatic.
Az önce değişik bir şey geçti arkadaşlar. Hac işaretini elleriyle taşıyorlar ama ne olduğunu sordum. Rehberim de bilmiyormuş.
And um,
How much this? on beş liraya böyle bir tabak alabiliyorsunuz. Şu an kuyrukta bu şekilde bekliyoruz. Biliyorsunuz ki yakın tarihte Antalya'da bir teleferik kazası oldu. Yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyoruz. Hemen ardından da burada teleferiğe binmek beni biraz ürkütse de mecburiyetten bineceğiz. Yağmur gerçekten aşırı yağıyor. Muhtemelen kamera ıslanacak. O yüzden e, hasar görmemesi için kapatmak zorunda kalacağım kaydı. Havadan da Tiflis bu şekilde görünüyor. Çok güzel bir manzarası var. Gürcistan'ın annesi anıtı adını veriyorlarmış Gürcistanlılar buraya.
and in Georgia, when their husbands would
Gerçekten teleferikte çıkılması, gezilmesi, görülmesi gereken bir mekan olduğunu düşünüyorum.
not even come back.
Şimdi kaldığım hostele geldim. Size hızlıca hostelimi göstermek istiyorum. Burada şöyle bir bahçemiz var. Şöyle bir alanımız var. Şöyle yataklarımız var. İndiğimizde bu taraf e, kadınların odası, bu taraf erkeklerin odası. Zaten modernlikten de belli oluyor. Hadi. Burası resepsiyonumuz.
Burada böyle bir ortak alanımız var. Hostelimiz böyle.